Endüstri mühendisliği kadın mühendisler açısından en zengin mühendislik dalı diyebiliriz. yüzde elli gibi bir orana sahip kadınların endüstri mühendisliği içindeki payı. Kadınların genelde etrafımıza baktığımızda, çevremizde gördüğümüz daha disiplinli çalışmaları, daha e, çalışkan olmaları, daha e, kreatif düşünebilmeleri erkeklere göre onlara bu alanda farklılık yaratıyor. Şu anda baktığımız zaman Türkiye'de e, çok ciddi pozisyonlara gelmiş kadın endüstri mühendisleri görebiliriz. Ve bu e, endüstri mühendisliğine ihtiyaç olduğu kadar kadın endüstri mühendisliğine daha çok ihtiyaç olacaktır ileride.
Endüstri mühendisliği kadın mühendislerin en çok olduğu mühendislik dalı. Yani öğrencilerimizin yüzde ellisi kadın, yüzde ellisi erkek öğrencilerden oluşmakta. Belki gıda mühendisliğinde de e, kadınlar çoğunlukta. Ama hani diğer mühendislik dallarına göre en fazla kadın mühendis. Ve ben kendimden örnek vermek istiyorum. otuz altı yıl önce Ankara'dan İzmir'de endüstri mühendisliğini kazandım ve babamla birlikte İzmir'e gittik. Babam tabii mühendislik kızlar için çok uygun bir meslek dalı mıdır diye endişe duyuyordu ve e, okula gitti, bir baktı kız öğrenciler yarı yarıya e, ve e, içi rahat bir şekilde beni İzmir'de bırakarak Ankara'ya dönmüştü. E, ve ben e, kız öğrenciler özellikle düzenli ve sistematik çalıştıkları için çok da başarılı olabiliyorlar. Ben de bölüm birincisi ve fakülte ikincisi olarak mezun oldum.
Ben endüstri mühendisliğinde şunu gördüm. Biz yüzde elliden aşağı hiç sınıfımız olmadı. Kızlar yüzde elliyi geçiyorlar. Hatta biraz baskınlar. Yani e, çok tercih ediyorlar. İşte ben baştan da bahsettim. Kendi kızım da endüstri mühendisliği okuyor. Çünkü kızlar biraz daha e, sistemin bütününe bakabiliyorlar. Çok yönlü olabiliyorlar. Birçok şeyi aynı anda yürütebiliyorlar. Tek odaklı olmuyorlar. O tabii onlar için bir avantaj. Mesela ailesine zaman ayırırken kendi işini de yapabiliyor. Üretken de olabiliyor. Bu önemli bir şey. Bir de tabii bir belirsizlik var. Biraz da onları tercih etme sebebi ben ileride ne yapacağım? Yani tam net olarak bir alan, bir saha belirlemediyse endüstri mühendisliği buna da müsait. Biraz oyun hamuruna benzetiyorum ben endüstri mühendisliğini. Şimdi oyun hamuru şekillenebiliyor. Siz istediğiniz formu sokabiliyorsunuz. Ancak tabii mesleğinizi icra etmeye başladığınız, yani bir sektörle ilgili çalışmaya başladığınızda artık o şekil almış oluyor. İşte mesela bankacılıkta bulunduysanız artık bankacılığın sistemini endüstri mühendisliği kurallarıyla çalıştırıyorsunuz ya da ona öyle bakıyorsunuz. Böylelikle ne oluyor? Artık oyun hamurunuz bir seramik Bir form kazanıyor. Yani fırına girmiş ve şekil almış güçlü bir yapı kazanıyor. İşte endüstri mühendisliği bitirdiğinizde değişik sektörlere yönelme şansınız var. Bu çok büyük bir avantaj. Yani hala bir yol değiştirme, bir kavşakta bulunma şansı yakalıyorsunuz. Ama diyelim ki elektronik okudunuz, haberleşme okudunuz. Onun fazla bir değişikliğe uğramıyor. Hala işte devrelerlesiniz, hala devre elemanlarıyla beraber çalışıyorsunuz. Ama endüstri mühendisliği öyle değil. Bir bakıyorsunuz bir insanlarla uğraşırken bir bakıyorsunuz bir büyük sistemle uğraşıyorsunuz. Farklı bir yere evrilebiliyorsunuz. Onun için bir avantaj bence.